Oh shit. Here we go again.
Oh be. Yeni bir gün daha. Hatırlarsınız arkadaşlar, yeni videoda kendimize bir tane kalkan yapmıştık. Kalkanı şimdi kullanacağım çünkü ihtiyacım olacak. Şunu yiyelim. Ve kalkanla artık daha güçlü olacağız arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar bir dakika, ne yazıyor bunda? Ya of. Hı. Bu dünya tehlikeli. Buna ihtiyacın olacak. Var ki bu sandığın içinde. Neyse arkadaşlar, açıyorum. Kardeşim sen at değilsin. Açıyorum arkadaşlar. <gasps> Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar normalde ben böyle şeyler kullanmam ama bu dünya gerçekten de tehlikeli olabilir. Neyse şunu da alalım. Arkadaşlar hemen bir deneyelim. Şurada bir koyun var mesela. Oo, tek attı. Oh, dikkatli olmamız lazım. Yanlışlıkla topumuza sıkmayalım. Mesela creeper'ları hiç sevmem. Ona farklı bir silahla vuracağım. Oo. Abi inanamıyorum yani, yok artık ya. Kim gelir evimin önüne silah bırakır? Değil mi? Bu silahlarla beraber artık çok güçlüyüz. Bence artık kendi evimizi yapmamızın vakti geldi. Bu köyden gitmeliyiz ama yağmalayıp da gitmeliyiz. Bir dakika. İnanamıyorum arkadaşlar, camı da kırıyor. Bu harika bir şey ya. Gerçekten de taşınmamın zamanı geldi ama. Taşınmam lazım. Evet arkadaşlar, bundan bir tane yapalım. Balıkçılık da yaparız, her şeyi yaparız. 22 tane odunumuz var ama yetmez. Ben şundan yapacağım. Daha mantıklı. Evet, o zaman buradaki her şeyden yararlanma vakti. Al işte. İskelet mi gördüm arkadaşlar ben orada?
Öldü. İnanamıyorum, onu öldürdüm mü? Evet, onu da öldürmüşüm. Arka keskin nişancılık becerebilme. Ama burası çok boş gibi, ben buradan çıkıyorum. Evet, şunları da alalım. Şuradaki son gün batımına bakalım. Aynı böyle durmuştuk. Bu videoda buraya kadar olsun o zaman. Hiç sevmem. Hatta en sevmediğim şey Creeper. İlk önce şöyle boş eşyalarımızı bırakalım. Görüşürüz köy. O kadar tahtamız yok.
Bak alırım ya ben de.
Bin harita değil. Harita özelleştirilmiş. Bayağı garip olmuş. Tam ok mu neyim? Ben de o haritayı çok gördüm ya. Başlangıcında sonraki hep oraya gidiyor.
Vay be. Videonun yarısı bu evi yapmakla geçti. Ve bok gibi.